Algı Olgu programlarına hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Yusuf Karaşahin. Bugün sizinle beraber son dönemlerde artan şiddet olayları ve ailelerin çocuklarını nasıl yetiştirmesi gerektiğini anlatacağım. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani böyle video çekmeyi gerçekten istemiyordum. Çünkü yani ya zaten zamanla çekecektim ama şimdi bu arşa çıktıktan sonra yani benim video fikirlerim değişti. Yani başka video fikirleri arıyordum. Maalesef ki bu olay oldu. Yani bunu çekme gereksinimi duydum. Yani maksat işte insanların biraz bilinçlenmesi gerektiği ve ailelerinin çocuklarını nasıl yetiştirmesi gerektiğini anlatacağım. Yani başlayalım olaya. Ya şimdi son zamanlarda bu şiddet olayları arttı. Millet milleti kesiyor. İşte kadına şiddet artıyor. Yani bunlar gerçekten bizim Türkiye açısından sıkıntılı bir durum. Yani keşke olmasaydı dediğimiz dönemdeyiz ama maalesef ki oluyor. Yani bunun önüne geçilmiyor maalesef. Kimse geçmiyor. Yani bu çok kötü bir durum. Yani gerçekten söylerken dilim dönmüyor yani o derece. Yani bu tip olayları anlatmaya gerçekten dilim varmıyor. Yani keşke olmasa diyoruz ama maalesef ki oluyor. Ya zaten hayatın gerçeği bu yani. Dünyada ölüm varsa zulüm de vardır. Ama yani sebepsiz yere, sebepsiz yere öldüren insanları ben hala anlamış değilim yani. Ya sebepli yere de öldürmeyeceksin kardeşim. Sen kimsin ki öldürüyorsun insan, yani insanları? Ya ben bunu anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum. Ya siz kimsiniz kardeşim? Nesiniz ya? Elinize bir silah alıp mafya, mafya mı kesiliyorsunuz ya? Millete ahkam mı kesiyorsunuz? Gücünüz kadınlara mı yetiyor ya? Yani gerçekten bunu dedirtiyorlar yani. Ben normalde böyle bir üslup kullanmayı da gerçekten sevmiyorum ama de hak ediyorlar. Hak ettiklerini düşünüyorum. Maalesef ki yani böyle güzel, güzelim bir ülkede böyle durumları yaşıyoruz. Çok kötü bir durum. Yani gerçekten üzülüyorum. Allah ölenlere rahmet eylesin. İnşallah mekanları cennet olur. Öldürenlere de Allah bir dünyada cezasını verir artık inşallah. Ben öyle söylüyorum. Yani maalesef beddua okumalık insanlar. Ya ruh hastası insanların ne işi var dışarıda diyesim geliyor. Ama işte maalesef elimizden bir şey gelmiyor. Yani ben bu işte kafası kesilen hanımefendi rahmetli oldu tabii ki de. Yani o hanımefendinin yani olaya dair gelişmelerini sosyal medyada takip ettim. Ya çocuk zaten ruh hastasıymış. İşte ailesi de çocukla ilgili bir şey anlatıyor. Yani gerçekten bunu ben tamamıyla ailenin sorumsuzluğundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ailesi sorumsuzluk yapmış. Kızın ailesi de sorumsuzluk yapmış. Yani gidip de polisi aramamış. Yani nasıl aileler ben de anlamıyorum yani. Zaten ikinci konum da çocukları nasıl yetiştirmesi gerektiğini anlatacağım. Yani iki, iki başlık şeklinde yapacağım. Ya kardeşim zaten tehditler var. Şunlar bunlar var. Ya neden sessiz kalıyorsunuz? İlla ölmesini mi bekliyorsunuz ya? Bu kadar da olmaz yani. Kusura bakmayın. Çoluğunuz çocuğunuz ölüyor.
Ya tamam, çocuklar genç olabilir. Belki bazı şeylere aklı ermiyor olabilir ama sizin aklınız eriyor ya. Yani yaklaşık olarak hani yirmi yaşında bir çocuk, çocuğun ailesi kaç yaşında olur? Minimum kırk, kırk beş ya da elli olabilir. Yani yirmi yaşındaki bir çocuğun ailesi. Yani siz yarım asır deviriyorsunuz neredeyse. Yani sizin bunları bilmeniz gerekiyor. Ya ben yirmi iki yaşında bunları anlatıyorsam size yani gerçekten hayret ediyorum. <clears throat> Açık ve net söyleyeyim. Yani bu, bu tip şeylere göz yummayın arkadaşlar. Ya biz de büyüdüğümüz zaman biz de hani çoluğumuz çocuğumuz olacak. İnşallah biz de evleneceğiz. Yani eşimiz, işte kız çocuklarımız. Yani ben bunu bir erkek olarak anlatıyorum. Gerçekten büyük sorumluluk gerekiyor. Yani bilmiyorum ya. Üzülüyorum gerçekten insanlara. Anasını satayım, ben anlamıyorum. Çocuğuna gerekli olan şartları sağlamıyorsun. Çocuklar da gidiyor ne yapıyor? Sevgiyi başka yerlerde arıyor. Başka yerlerde aradığı zaman da ne oluyor? O çocuk da zaten yani arkadaş ortamı kötüyse genellikle de kötü oluyor bu durum. Yani çocuk yok oluyor ya. Öyle söyleyeyim. Ya çok şükür benim ailem yine benim için destek sağladı o konuda. Her türlü desteği vermeye çalıştılar. Allah onlardan razı olsun. Yani şahsıma, şahsıma söylüyorum bunu. Kendi adıma söylüyorum. Yani bana desteklerini esirgemediler. O konuda gerçekten dualarım sonsuzdur. Yani ben, ben de mesela kötü yollara düşeceğim zamanlar olduğu zaman beni önlüyorlardı. Malum ben de Sultan Gazi gibi bir yerde yaşıyorum. Sultan Gazi bir yerde zaten hani gerçekten yaşamak çok zor. Yani her şeye rağmen bizimkiler bana gerçeği anlattılar. Ne yapmam gerektiğini anlattılar. Bu benim için her şeyden önemliydi. Neyse yani ya aileler biraz çocuklarına karşı göz kulak olmaları gerekiyor. Nerede nasıl takılıyorlar. Ya tamam. Şimdi ben mesela yirmi iki yaşındayım. <clears throat> Ben mesela hafta sonları full geziyorum. Kadıköy'e gidiyorum. İşte arada bir Beyoğlu'na gidiyoruz. Yani orada da mesela öyle her insana iyi diyemezsin ya da her insana kötü diyemezsin. Ama biz yine bazı şeyleri görüyoruz. Yani genç olmamıza rağmen. Çünkü benim ailem beni böyle eğitmiş. Ben de geziyorum. Ya ben o çocukları eleştirmiyorum inan. Yine yani buradan tüm samimiyetimle söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Yani ben bunu direkt ailelerine söylüyorum. Ben ailem öyle böyle öğretti. Ben de ailemin yaşadığı tarzda yaşamaya çalışıyorum. Bu benim için önemli. Ya maalesef ki bazı, bazı aileler çocuklarına karşı dikkatli olmuyor. Çünkü çocuktur yani. Gençtir. Gençken mesela ben şahsen sö-, öyle şöyle söyleyeyim. on altı ile yirmi yaş arasında ben çok hata yaptım mesela.
Ama benim hatalar tabii geri, geri dönüşü olan hatalardı. Şahsen kendi adıma konuşayım. Hatalarımı geri döndürmeyi başardım. Ya ben çok sıkıntılı dönemler geçirdim. Ama en azından ailemde bir kişi, bir kişi bile olsa bir kişi bana yardımcı oldu. Anneme buradan gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Ne kadar karşılığını verebilsem azdır. Çünkü bu karşılığını veremezsin. Ama annemdir yani. Yani gerçekten anne yüreği böyle bir şey. Ya ben hayatım boyunca belki yaşamayabilirim ama yani anne olmadan da bilemezsin. Öyle söyleyeyim. Anne olmak gerçekten çok zor. Ya babalar da, babalara da bu düşüyor sorumluluk. Şimdi yani baba sadece işe gidip para kazanma evrimde bulunmasın. Yani babalar da fazla kusura bakmasınlar, belli bir kısmı için söylüyorum. Yani yapar, benim benim eşim işte ona göz kulak olur. Nasıl olsa nasıl olsamcı olmayın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Nasıl olsamcı olmayın. Her şey olabilir. İnsanın ummadığı taş baş yarar. Yani çocuğu sen böyle bakarsın. Hani ahlaklı bir insandır, çok iyi bir insandır. Anlık bir şey çocuğun hayatını değiştirebilir. Bu hepimiz için geçerli. Ya değişmeyeceğine dair herhangi bir garanti yok. Yani bunu açıklamak istiyorum. Yani ailelere düşen görev gerçekten çok fazla. Ya bu şiddet olaylarına gelince de yani <clears throat> ya ben siyasete girmek istemiyorum şahsen burada. Siyasete girsem belki daha farklı yerlere gider. Konu uzar. Yani video uzar. Gerek yok. Benim insanlara demek isteyeceğim tek şey şu. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı iyi belirleyin. Takıldığınız insanlara bir bakın. Sana ne kadar fayda sağlıyor? Sana ne sağlıyor? Bunları bilmek zorundasınız. <clears throat> Eğer bilmezseniz onlar size öğretirler çünkü. O ya ne olursa olsun arkadaşlar. Eğer bir arkadaş sizin içinize sinmiyorsa onunla arkadaşlık yapmayın. Yani ahlak konusu da tabii onu söylüyorum. Yani çocuk gerçekten böyle bakıyorsun uyuşturucu kullanıyorsa, işte böyle kötü alışkanlıkları varsa, yani sana bir faydası yoksa, yani ben kendi genç arkadaşlarıma, kardeşlerime, abilerime söylüyorum. Uzak durun. Uzak durmazsanız dönüp dolanıp sizi bulur. Belki size zararı olmaz ama ileride dönüp dolanıp size de gelebilir. Yani dikkatli olun. Arkadaşlıklarınızı iyi seçin. Kimse masum değil bu hayatta. Olumsuz anlamda her şeyi biz top seviyesinde yaşıyoruz. Yani dışarı çıkıyoruz, güvenemiyoruz. Acaba bize ne olacak? Ne bitecek? Ya en basitinden ya. Yolda yürüyorsun. Karşıdaki adam sana ne bakıyorsun kardeş diyor mesela. Sen de orada tersleyince ondan sonra kavga çıkıyor. Ya böyle ne bakıyorsun? Ne bakıyorsuncular yüzünden bir sürü kavga da çıkıyor, ölüm oluyor, her şey oluyor.
Sırf ne bakıyorsun diye. Ya sırf ona bir göz temasında bulundun diye. Yani hukuk adalet sisteminin değişmesi üzerine değişebilir. Ben öyle düşünüyorum. Ama baktığın zaman ya kusura bakmayın arkadaşlar. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de o olur. Bir insanı değiştiremezsin. Ahlak konusunda ya belki ahlak konusunda değişebilir ama huy konusunda değişeceğini düşünmüyorum. Yani o insan çocukken ne görmüşse büyüdüğünde de onu yapar. Ya şahsen ben şöyle örnek vereyim. Ben mesela babam belli başlı şeyler yapardı. Ben ona zamanında özenirdim. Çünkü doğru yaptığına inanıyordum. Ya mesela bazıları kendince ona göre doğru olabilir ama bana göre doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdiki aklımla düşünüyorum. Neyse. Yani şunu ben abilerime, ablalarıma, teyzelerime, herkese söylüyorum yani. Benden büyüklere, evlilere söylüyorum. Siz neyseniz çocuklarınız da öyle olur. Siz ne yaparsanız çocuklarınız da aynısını yapar. Siz çocuğunuza iyi örnek, iyi ahlak sağlarsanız çocuk size güzel ahlakla, iyi niyetle yaklaşır. Yani sanmayın. Ya böyle algılara kapılıyorlar işte. Ya çocuktur. Ha ben bunu ilk videomda da bahsetmiştim ama kimse kusura bakmasın. Saygı, saygı öyle parayla satın alabileceğin ya da herhangi bir şeyle satın alabileceğin değil. Saygıyı sen kendin kazanırsın. Saygıyı saygı göstererek kazanırsın. Saygı mütekabiliyet işidir. Sen saygıyı sağlarsan karşındaki de sana saygı duyar. Ya kimse babasına aynen saygı göstermez. Ha bazı insanlar vardır kendi içinden gelir, o ayrı bir şey. Mesela benim gibi. Ha karşımdaki insanın üslubu bozuktur ama ben yine saygı duymaya çalışırım. Ama herkes ben olamaz. Herkes ben ve benim gibi olamaz. Öyle söyleyeyim. Hani ben mesela bakıyorum böyle çevremde, iş hayatında da bakıyorum. Adam böyle üslubu farklıdır ama ben yine bazı şeyleri alttan almaya çalışıyorum. Diyorum hani maksat büyüklük bende kalsın diye. Ya ben çok karşılaşıyorum bu durumlarla. Ama işte bir yerden sonra da diyorum ki ya ben niye uğraşıyorum ki ya? Ben de onun gibi yapayım diyorum ama sonra ardından bir daha düşünüyorum, diyorum boş ver, büyüklük sende kalsın. Arkadaşlar yani size şöyle söylüyorum. Büyüklük her zaman sizde kalsın. Büyüklük de büyüklerde kalsın. Büyük küçüğünü küçük büyüğünü bilmek zorunda. Yoksa bu devran böyle ilerlemez. Baba babalığını bilecek, anne anneliğini bilecek, çocuk da çocukluğunu bilecek. Kimse kusura bakmasın. Yani bu mütekabiliyet aile için de geçerli. Bir baba üzeri örnek veriyorum. Babalar mesela genellikle böyle sevgisini belli etmezler ama yani belli bir kısım için söylüyorum. Sevgisini belli eden insanlara bu olaya tenzih ediyorum. Genelleme yapmıyorum. Bir kısmı için söylüyorum tekrardan dediğim gibi. Bazı babalar sevgisini belli etmezler ama bazıları da hani belli etmezler ama ucundan bir yararı dokunur. Aynı mesela ben bir videoda da izlemiştim. Hani baba, bazı babalar Toros Dağları gibidir. Hani Akdeniz kıyısındaki sıcaklığın sebebi Toros Dağları'ndan kaynaklanıyor. Çünkü Toros Dağları'nın yüksekleri kardır her, her zaman.
Yani baba da ne yapıyor? Yani çocuğunu kötü şeylerden korumaya çalışıyor. Yani baba babalığını ya- yapmaya çalışıyor. Ben o bir kısım için söylüyorum yani. O Toros Dağı örneği verdiğim kişiler için söylüyorum. Bazıları da umursamıyor. Ya benim çocuğum, çocuğumdan bana ne? Annesi var, annesi öğretsin. Kesinlikle bu algıya kapılmayın arkadaşlar. Ben babalara sesleniyorum bu arada. Yani demeyin benim oğlum yapar ya da an- annesi öğretir falan yapmayın. Çünkü çocuk babasından da bir şey kapmak ister. Çocuk babasından da bir şeyler öğrenmek ister. Çocuk babasından sevgi ister. Yani siz de sevginizi her zaman belli edin. Babalara sesleniyorum. Siz sevginizi her zaman belli edin. Siz sevginizi belli ederseniz bir çocuk için baba her zaman önemli olur. Sizin sözünüzü dinler. Sizin liyakatli olduğunuzu düşünür ve otoriteniz sarsılmaz. Bir ailede otorite çok önemlidir. Neyse o başka bir videonun konusu olur. O otorite işlerine şu an girmeyi düşünmüyorum. Ya zaten bu şiddet olaylarında işte şiddetle büyüyen çocuklar genellikle otoriteye karşı oluyorlar. Babalarına karşı, annelerine karşı sürekli bir isyan içerisindeler. Yani çocuklara da diyeceğim sözler var. Çocuklar da annesini babasını bilmeliler. Annesinin kim, babasının kim olduğunu bilmeliler. Sizin babalarınız öldükten sonra bir daha onları göremeyeceksiniz. Annenizin yaptığı en sevdiği yemeği bir daha yemeyeceksiniz. Ya da babanızın size verdiği öğütü bir daha kimseden duymayacaksınız. Şu an yaşıyorsa bu videodan sonra gidin annenizin babanızın ellerinizden öpün. Gerçekten. Ya babalar için biraz durum farklı ama annelerin genel olarak anneler sürekli çocuklarının hep en iyi yerlerde, en iyi şartlar altında yaşamasını ister. E, elinde olmasa bile en azından yani fırsat kollamaya çalışır. Kendi şartlarını üretmeye çalışır. Öyle. Yani ya bazı anneleri ben söylemek istemiyorum yani gerçekten. Ya ama onlar işte belli bir sorumluluklardan yoksun, insanlıktan yoksun insanlar olduklarını düşünüyorum. Yani işte oğlunu ya da kızını öldüren ya da işte çocuk, bebek yaşta gidip cami avlusuna bırakan. Ben onları söylemek istemiyorum zaten. Onları ben insanlık namına pek bir şey kattıklarını düşünmüyorum. Bugün hani onu yapan yarın çocuğu ona yapmaya çalışır. Çocuğu gider huzur evine bırakır vesaire bir yere bırakır. Kaderine terk eder. Yani bir baba anne olarak elinizden düşen tek şey çocuğunuza karşı dışarıda nasıl saygı kazanması gerektiğini, saygınlığın sadece parayla veya başka bir yerde değil, saygı sadece sen kendin emeklerinle kazanabilirsin demesi gerektiğini düşünüyorum. Anne babaların üzerine düşen yük bence çok fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Hele ki bu dönemde. Ya ben ben anne baba gibi olamam şu an. Evlendikten sonra olurum. Evlendikten çocuk, çoluk çocuk sahibi olduktan sonra alırım belli başlı sorumlulukların nasıl yaşandığını ama ben çevremdeki insanlardan şahit oluyorum. Ben iyi aile babaları da gördüm. İyi kötü anne babaları da gördüm. Çok kötü olanları, çok iyi olanları da gördüm. Yani hepsinin ortak kanısı.
Nereden geliyor? Saygıdan geliyor. Saygıyı ne kadar fazla gösterirsen çocuk sana o kadar saygı gösterir, sevgi gösterir. Ya saygı sadece yaşı, yani yaşlıya verilecek bir şey değildir. Saygı sırf insan olduğu için saygı duyarsın. Bu hayat böyledir. Sen insana ne kadar saygı gösterirsen o insan sana o kadar saygı gösterir. Sırf insan olduğun için en azından. Seni sevmek zorunda değil ama saygı duymak zorunda. Ha, ben öyle demek istiyorum. İkinci bir husus, yani bu şiddet olaylarına gelecek olursak, çünkü aile muhabbetine çok geldik. Yani anlatmak istediğim çok şey var ama ben videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Zaten gereken cevapları verdim. Ge- olması gereken şeyleri verdim. Algıları da olguları da söyledim. Şimdi bu şiddet olay- olaylarına gelecek olursak da, şiddet olaylarında da arkadaşlar ya biraz mantıklı olun ya. Ya yedi aleme rezil olmak bu kadar kolay olamaz ya. Ya şahsen ben geçen sene ben bir çocuğu da, bir çocukla ben kavga ettim diye ben yedi aleme rezil oldum ya. Ben onu sürekli düşünüyorum ya, keşke yapmasaydım. Millet orada huzurlu bir şekilde eğlenmeye gelmişler. Biz orada gidip kavga çıkartıyoruz. Yanlış bir şey. Ben o zaman öyle bir hata yaptım. Ondan sonra bir daha da kavga çıkarmam. İnşallah da öyle bir duruma gelmem. Allah'ın izniyle inşallah. Yani akıllı olmak lazım. Ya sen şimdi o kızı öldürdün diyelim. Yaşasaydın sen yedi aleme rezil olacaktın. Seni kimse adam yerine koymayacaktı. Bu kadar basit. İnsanların aklında işte kadın katili, ırz düşmanı, şu bu şeylerin e, sıfatları takılacaksın. Bu çok kötü bir şey. Bu dünyanın en kötü bir şeyi. Sıfatları yakıştırtmasın insanlara. İnsanlara hani ağzından öyle sıfatlar çıkmasın diyorum. Tek diyeceğim dua. Tek edeceğim şey de dua. Bu kadar basit. Ya keşke o ölen kişiler yaşasaydı. Mesela yani ben şeye çok üzülmüştüm. Narin, Narin diye bir kardeşimiz vardı. sekiz yaşında. Yani şu an yaşasaydı arkadaşlarıyla gülecekti, eğlenecekti, vakit geçirecekti. Yani onun hayatını elinden aldılar. Ya daha da kim vur, e, kim vurdu, kim öldürdü hala belli değil. Yani şu an hala onun peşine sürülüyorlar ama medya bazı şeyleri de gizlediğini düşünüyorum. Neyse. Yani bizi aşan konular bunlar. Ya benim tek diyeceğim şey Allah mekanını cennet etsin. Narin ve Narin gibi bir sürü muamelelere maruz kaldıklarını düşünüyorum. Yani gerçekten. Yani ölürken acaba son sözü neydi? Nasıl acılar çekti? Ne etti? Kimse bilmiyor. Bir, bir o bir Allah biliyor. Allah da öldürenlere ıslah etsin diyorum. Ya zaten öbür dünyada cezasını verecek. O ayrı bir şey de. Yani gerçekten çok kötü bir durum. Yani şu anda düşündüm, gerçekten üzüldüm yani. Şu an şu an arkadaşlarıyla aralarında saklambaç oynaması gerekirken şu an mezarda. Ya tamam, ecel gelmiş olabilir ama bir insanın kaderini de insan, insan belirler.
Maalesef yani diyeceğim bu kadar. Gerçekten çok üzgün bir durumdayız. Yani inşallah böyle olaylar bir daha olmaz ama işte insanlar yapıyor yani. Ya tekrardan videonun başında söylediğim gibi yani bu dünyada ölüm varsa zulüm de vardır arkadaşlar. Küçük balık büyük balığı her zaman yer. Savaşlarda da aynı şey oluyor. Bu tip durumlarda da aynı şey oluyor. Her zaman güçlü olan güçsüz olan her zaman yeniyor. Ya zaten bu rekabettir ama ya biz insanız abi. O hayvanlarda olan bir şey. Yani insanların insanlara ne alıp veremediği var. Neyi neyi paylaşamıyorlar onu da anlamış değilim. Yani gerçekten kan dondurucu şeyler. Ya iki yaşındaki ya insanlık iki yaşında çocuğu tecavüz et, etmeye kadar düşmüş yani. Tecavüz eden kişiye kadar düşmüş yani insanlık. O dereceye düşmüş. Ya iki yaşındaki çocuktan ne istedin ya sen? Onu onu yaparken nasıl bir psikolojiyle yaptın? Ben anlamadım ki. Onu yaparken ne hissettin? Gerçekten anlamak çok zor. Yani insanlık o seviyeye düşmüş ya. iki yaşındaki bir çocuğu tecavüz etmeye kadar düşmüş yani. O seviyeye düşmüş. Yani o ne acılar çekmiştir ya o. O hadsiz insanlar yüzünden. Allah onların belasını versin diyeceğim de ben bela okumak istemiyorum. Onlar insanlıktan nasibini almamış insanlar. Neyse ben daha fazla sinirlenmek istemiyorum. Gerçekten çok canımı sıktı bu olaylar. Ee, yani üzülüyorum gerçekten. Gerçekten üzülüyorum. Neyse ben bunun gibi konuları e, ileriki videolarda da paylaşmak istiyorum. Ama ben şimdiden şu duyuruyu yapmak istiyorum. Instagram hesabımı da açtım. Bu kanala özel. Instagram hesabımı da açtım. Burada görmek isteyen Instagram hesabımda da görür. Zaten kanalımda açıklamada, kanalımın açıklamasında yazmışım. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Normal ana hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Allah'a emanet olun. Sizi ben çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Videolarımı da beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.